Merhaba, bugün sizinle yine derin bir konuya dalıyoruz. İslam inancında çok merkezi bir yer tutan peygamberliğin sona ermesi meselesi.
Evet.
Elimizdeki kaynaklarda önemli, Şarani'nin aktarımları üzerinden İbnül Arabi'nin görüşleri.
Aynen öyle. Özellikle El-Futuhatül Mekkiye ve Şarani'nin yorumları.
Amacımız da şu, Hz. Muhammed'in son peygamber oluşu ne anlama geliyor? Vahiy bittikten sonra manevi bilgi nasıl devam ediyor? Bu perspektifi çözmeye çalışacağız.
Evet, bu konu yani İbnül Arabi'nin vahiy ve ilham arasındaki o ince ayrıma nasıl baktığı gerçekten çok önemli. Sıkça da karıştırılan bir alan.
O zaman en temelden başlayalım, değil mi? Kaynaklara göre Hz. Muhammed hem nebilerin hem de rasullerin sonuncusu. Yani Hatemül Enbiya vel Mürselin. Bunda bir icma, yani tam bir görüş birliği var.
Kesinlikle. Bu tartışmasız. Onun getirdiği şeriat da kıyamete kadar geçerli.
Evet, bu temel nokta. İbnül Arabi de bunu defalarca teyit ediyor sanırım.
Tabii tabii, Fütuhat'ta sıkça geçer. Özellikle 462. bapta bu icmanın altını net bir şekilde çiziyor. Yani yeni bir şeriat, yeni kurallar getirecek bir peygamberin gelmeyeceği kesin.
O melek aracılığıyla gelen vahyi.
Evet, o vahiy. Yeni hükümler, fıkıhtaki adıyla teşri içeren vahiy kapısı Hazreti Muhammed'le kapanmıştır. Fütuhat'ın 14. babı bu konuda çok açık ifadeler kullanır.
Peki tamam, bu kapı kapandı. Ama manevi bilgi akışı tamamen durdu mu? Kaynaklarda işte ilginç bir şeyden bahsediliyor. Veliler, yani evliya dediğimiz kişiler.
Evet.
Onlar için ilham vahyi diye bir kavram geçiyor. Bu ne demek? Yani peygamberlik bir şekilde devam mı ediyor?
İşte burası çok kritik bir nokta. İbnül Arabi diyor ki, veliler için teşri içermeyen, yani yeni bir dini yasa, yeni bir farz veya haram getirmeyen bir tür ilham, özel bir bilgi akışı devam eder. Buna bazen mecazen ilham vahyi deniyor ama bu kesinlikle peygamberlere gelen şeriat kuran vahiy değil, sakın karıştırılmasın.
Nasıl bir şey peki bu ilham?
Daha çok kişinin kalbine doğan bir kavrayış, manevi bir keşif hali, sezgi gibi. Ve çok önemli bir nokta var, bu ilhamın bağlayıcılığı genelde sadece o velinin kendisi için geçerli. Yani umuma şamil değil.
Anladım. Yani bir veli bir ilham aldı diye bu herkes için geçerli bir kural olmuyor.
Aynen öyle.
Peki sınırı nerede çiziyor İbnül Arabi? Mesela biri çıkıp Allah bana şunu emretti dedi ama bu bildiğimiz şeriata aykırı.
İşte o noktada İbnül Arabi çok net. Eğer bir veliden geldiği söylenen bir söz veya iddia, Kur'an ve sünnetle sabit olan temel şeriata aykırıysa ya da mevcut olmayan yeni bir farz, yeni bir haram ortaya koyuyorsa bu kesinlikle kabul edilemez diyor.
Evet. Ne olarak görüyor peki bunu?
Bunu bir telbis, yani hak ile batılın karıştırılması, hatta şeytani bir vesvese, bir aldatmaca olarak nitelendiriyor.
Fütuhat'ta 14. 310. 21. bablar hep bu tehlikeye dikkat çeker. İlham asla şeriatı değiştiremez, ona ters düşemez.
Bu ayrım gerçekten çok önemliymiş. Demek ki biten şey peygamberliğin kendisi değil de yeni yasa getiren peygamberlik, yani teşrii nübüvvet.
Tam olarak bu.
Hani peygamberimizin meşhur hadisi var, benden sonra nebi de Resul de yoktur diye. Bunu da bu çerçevede mi yorumluyor?
Aynen öyle. İbnül Arabi bu hadisi benden sonra bana geldiği gibi özel bir şeriat getirecek kimse yoktur şeklinde anlıyor. Yani yasa koyuculuk bitti.
Ama veliler, onların durumu ne peki?
Veliler, evet, peygamberlik makamı ile ilişkili bazı manevi sırlara, bilgilere ulaşabilirler. Hani peygamberlerin ilminden bir pay alırlar diyelim.
Anladım.
Ama bu onları yasa koyucu yapmaz. Asla. Onların görevi mevcut şeriatın derinliğini anlamak, yaşamak, belki açıklamaktır. Yeni hüküm getirmek değil. Fütuhat'ın 73. babındaki 25. cevap tam da bunu anlatır.
Şimdi geliyoruz bence en çarpıcı, en çok düşündüren noktaya. Kaynaklarda Şarani aktarıyor bunu İbnül Arabi'den. Şöyle bir iddia var. Sadece velilerin değil, geçmiş ve gelecek tüm peygamberlerin, velilerin, hatta alimlerin bilgisinin asıl kaynağı Hazreti Muhammed'in batını yönü.
Evet.
Onun içsel hakikati. Bu inanılmaz bir iddia.
Evet, bu gerçekten İbnül Arabi düşüncesinin zirve noktalarından biri. Hazreti Muhammed'e verdiği o merkezi konumu gösteriyor.
Batıniyet derken ne kastediyor tam olarak?
Yani onun sadece tarihsel kişiliği veya son şeriatı getiren peygamber rolü değil, onun ötesindeki ezeli ve kuşatıcı hakikati. Adeta tüm ilahi bilginin manevi feyzin çıktığı kök kaynak gibi.
Vay canına.
Bu görüşe göre kişi ister farkında olsun, ister olmasın, elde edilen her türlü hakiki bilgi, ister nakli olsun yani vahiy, hadis gibi aktarılan, ister akli olsun yani akılla bulunan, isterse vehbi yani doğrudan ilhamla gelen olsun.
Evet.
Hepsinin kaynağı dönüp dolaşıp Hazreti Muhammed'in bu içsel, nurani gerçekliğine dayanıyor.
Bir dakika, yani şimdi kaynaklara göre Hz. Musa'nın aldığı vahiy bile mi veya Hz. İsa'nın ki o da mı bir şekilde Hz. Muhammed'in bu batıni hakikatiyle bağlantılı? Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte İbnül Arabi'nin ve Şarani'nin yorumunun işaret ettiği şey tam olarak bu. Çok derin bir konu tabii. Diğer peygamberler evet kendi zamanlarında kendi şeriatları çerçevesinde vahiy aldılar. Ama o vahyin bile köken aldığı ilk ve en kamil tecelli noktası Hakikati Muhammediye denen bu batıni öz.
Yani zaman ve mekan ötesi bir bağlantıdan bahsediyoruz.
Kesinlikle Fütuhat'ın 491. babı ve Şarani'nin sonuç bölümü hep bu kuşatıcılığa, bu merkeziyetçiliğe işaret ediyor. Hani bazen Hızır kıssası gibi örnekler verilir ya.
Evet, o hep gündeme gelir.
Kaynaklar diyor ki onlar o dönemin özel şartlarıydı. Bu genel külli prensibi, yani her bilginin kaynağının Hz. Muhammed'in batıniyeti olduğu prensibini değiştirmez.
Peki, bütün bu bilgileri toparlarsak, nasıl bir resim çıkıyor ortaya? İbnül Arabi kaynaklara göre bir yandan diyor ki, evet, Hz. Muhammed son peygamberdir, yeni hüküm getiren peygamberlik bitmiştir, şeriat tamamlanmıştır. Bu kesin.
Kesin, bunda şüphe yok.
Ama diğer yandan veliler için ilham yoluyla manevi bilgi akışı devam eder diyor. Tabii ki şeriata sıkı sıkıya bağlı kalmak şartıyla.
Aynen öyle, şartı bu.
Ama belki de en sarsıcı fikir şu, sadece velilerin değil, geçmişteki peygamberler dahil, tüm hakiki bilginin kaynağı tek bir yer. Hz. Muhammed'in içsel özü yani batıniyeti. Bu onun rolüne dair inanılmaz merkezi bir iddia.
Evet, çok güçlü bir iddia ve siz de üzerinde düşüneceğiniz bir son nokta bırakalım isterseniz.
Lütfen.
Kaynakların sunduğu bu bakış açısına göre evet, yeni yasa getiren vahiy kapısı kapandı. Ama ilham dediğimiz o kişisel, manevi bilgi akışının mahiyeti, sınırları tam olarak ne? Ve daha da önemlisi, tüm bilginin kaynağı olarak Hz. Muhammed'in bu merkezi, batıni rolü fikri, sizin yani dinleyicilerimizin kendi bireysel bilgiye ulaşma çabalarınızı, manevi arayışlarınızı nasıl etkileyebilir? Diğer inançlarla, diğer bilgi sistemleriyle ilişkinizi nasıl şekillendirebilir? Bu kadim anlayışın bugüne yansımaları üzerine düşünmek gerçekten değerli olabilir.